Evet beyler, gelmez denilen hayvanlar geldi. Abiler böyle bir takım hazır eşli şunlar. Bunlar da, bu da valla sanırım bunlardan gelme diyorlar ama tam da bilmiyorum. Mükemmel bir tepe. Maşallah ya. Abiler böyle demkeçler abiler XXL. Kelle, melle her şey var abi. Hayvanlar sığmıyor ekrana. Geriye alayım biraz. Şöyle. Buhara kafalı hayvanlar. Abi kaliteyi uygun almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanallarımızı takip etmeniz. Böyle 3 tane beyaz demkeç. Sanırım şu arkadaki bu aralardan gelme. Bunlarla alakası yok gibime geliyor bana. İşte erkeği de biraz onu andırıyor ama çok güzel bir dişi çıkacak sanırım. Harika bir kuş. Beyaz besleyenler varsa hayvana kasa katmak için birebir böyle 3 adet. Şöyle geri alayım. Almayacak çünkü kadra.